Ramazan bayramı yaklaşırken tatlıcılar ucuz fiyatlarla satılan tatlılardaki hilelere karşı vatandaşları uyarıyor. Tatlılarda ıspanak, yer fıstığı ve hatta gıda boyası kullanılarak Antep fıstığının yerine kalitesiz malzemeler konabiliyor. Tatlıcı Zeynep Geyik, özellikle merdiven altı üretimlerin sağlık açısından ciddi riskler taşıdığına dikkat çekti.
Fıstığın fiyatı 1000 liranın üzerinde olduğu için, yani 1500'e yakın bir fiyat olduğu için sade yağ bile 500 liranın üzerine bir fiyat çekiyorken yapılan bir ürünün maliyeti ve işçiliğini koyduğunuz zaman bir tatlı ucuza mal olmuyor. Ucuza tatlı alayım derken sağlığınızdan olmayın. Bunun içerisinde katkı maddeleri koyuyorlar daha ucuza mal etmek için. Bu da midenizde yanma, ekşime, mide ağrısına neden oluyor. Tatlıyı alırken bildiğiniz, güvendiğiniz yerden alın.
Tatlıcı, tatlı alırken kullanılan malzemelerin kalitesine dikkat edilmesi gerektiğini ifade etti. İyi bir tatlı yapmak için kaliteli malzemelerden kaçırılmaması gerektiğini söyleyen Zeynep Geyik, keyifle tatlı yerken üzülmemek için doğru tercih yapılmalı dedi.